Kapalı mı hala Elif'in telefonu? Saat epey geç oldu. Şimdi cezaevinden çıkmış olmalıdır gerekiyor. Ama kapalı. Sen ne diyeceksin ki Elif'e? Bebeğin annesi Elif e olduğunu mu söyleyeceksin? Eğer bunu söylersem hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Doğru. Ama bilmeye de hakkı var. Yani. Ben gidip Elif'i bulacağım. Belki eve dönmüşlerdir. Peki. Kahraman mı? Hayatında ne zaman bir diken görsen ağlayacağına gül. Çünkü onun bir üstü mecburen gül demiş Mevlam'a. Pazarı sıkma canım. Mevlam neylerse güzel eder. olun Biraz konuşabilir miyiz? Tamam Kahraman Bey, geliyorum ben. Allah ablacığım, eve git geliyorum ben de. Üşüme. Tamam. Hadi. Anneni görebildin mi? Annem bıçaklanmış kahraman bey. Duydum. Avukat bana her şey anlattı. Annenin sağlığına kavuşması için her şeyi yapacağız. Bu işin suçlularını da bulacağız. Merak etme. <Gülüyor> <Gülüyor> Elif. Senden Defne adına özür diliyorum. Biliyorum bunun bir faydası yok ama... ...elimden sadece bu Annemin yaralandığını öğrendikten sonra... ...Kıymet Hanım'la konuşmak için konağa gittim. Tamam, söyle. Sadece o değil, Defne Hanım da oradaydı. Yine olur olmaz şeylerle suçladı beni. Ben de dayanamadım artık. Cevap verdim yani, böyle olmasını istemezdim. Ama bardak taştı bir kere. Biz seni çok üzdük. Bunun farkındayım. Belki de ben sizi üzmüşümdür. Defne Hanım'ın bende kişisel bir sorunu var. Ben biliyorum. İstemeden de olsa ilişkinize zarar verecek bir şey yaptıysam ben çok özür dilerim. Öyle bir şey yok tabii ki. Seninle alakalı değil. Ne öyleyse. Defne Hanım'ın benimle kişisel bir sorunu var. Öyle bir konuşuyor ki... ...ilk başlarda çok sıcakkanlıydı. Bebekle çok ilgileniyordu. Ama şimdi umurunda bile değil. Ben bu bebeğin sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum Kahraman Bey. Defne Hanım'ın birden bu kadar değişmesine de anlam veremiyorum. Elif. Buyurun. Bir şey mi söyleyeceksiniz? Hı. Yok bir şey. Kahraman Bey... ...siz bu bebekten... ...vazgeçmeyeceksiniz değil mi? Yani... Defne Hanım... Ne düşünürse düşünsün, ne karar verirse versin. İstiyorsunuz değil mi bu bebeği? Tabii ki de istiyorum. Babana yeter. Ben size güveniyorum. Teşekkür. Sana nasıl söyleyeceğim Elif? Nasıl söyleyeceğim?